Evet, 5. sorudan devam ediyoruz. İki tane tanım vermişler. Diyor ki x pozitif tam sayısının en büyük asal böleni, y de arkadaşlar yani sağ tarafın ucu açıksa en büyük, sonrasında sol tarafın ucu açıksa pozitif tam sayının en küçük asal böleni şeklinde tamamlanıyor. Dikkat! İki tane asal sayı var ve farkları 10. Nasıl olabilir? 11'e 2 olsa 9, 13'e 3 olsa 10. Tamam. Demek ki 3A sayısının en büyük asalı 13, A3 sayısının en küçük asalı 3. Düşünelim. Üçlü bir şey yani 30'lu bir şey arkadaşlar. İçinde 13 olan üçlü ne var sizin de bildiğiniz? 39 var. Diyelim ki A sayısı 9 olsun. Bir deneyelim bakalım. Şu işaret 39 eksi sonrasında bu işaret 93. 39'un asalları 13 ve 3. Gerçekten 39 sayısının en büyük asalı 13. Eksi 93 sayısının asalları 3 ve 31. 93 sayısının en küçük asalı 3. Çıkarınca 10. Demek ki A sayısı 9'muş. Bunu garantiledim arkadaşlar. Hadi buraya gidiyorum. 91 artı 99. Şimdi neydi? Bu tarafa baktığı zaman arkadaşlar, sol tarafa baktığı zaman en küçük 91'in asalları 7 ve 13. En küçüğü 7. Bunu aldım. 99'un asalları 3 ve 11 içinde bunlar var. Bu sefer de neyini alacağız arkadaşlar? En büyüğünü alacağız. O zaman 11. 7 ile 11'i topladım. Cevabım 18. Edirne şıkkı arkadaşlar. Bu tarz belirtili sorularda, tanımlı sorulara dikkat edin arkadaşlar. ÖSYM bunları seviyor. 6. soruyla devam ediyorum. Aşağıda birinci sıradan başlanıp 10 üzeri 4. sıraya kadar mavi ve kırmızı toplar verilmiş. Bir şey bir şey bir şey verilmiş. Toplam mavi boncuk sayısı ile toplam kırmızı boncuk sayısının çarpımı. Dikkat. Burada 10 üzeri 4 tane var ama belirli bir kural var. Birinci ve ikincisini topladığım zaman kaç tane mavi var arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3 ile 4'ü topladığım zaman kaç tane var arkadaşlar? 8. Yani ikili ikili gruplar şeklinde 8 tane. O zaman mavileri şöyle bulur muyum? 10 üzeri 4'ü önce 2'ye bölerim. Bu kadar grup var. Şu yuvarlak halkalardan var. Ve her birinde de 8 tane var. O zaman çarpı 8 derim arkadaşlar. Bu mavi. Hadi kırmızıyı bulalım aynı şekilde. Kırmızılar da arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz 1, 2, 3, 4, 5. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5. Demek ki her ikide 1 5 oluyor. O zaman 10 üzeri 4 sıra varsa 2'ye bölerim ve 5 ile çarparım. Mavi ile kırmızıyı ne yapın diyor? Çarpın diyor. Çarparım. Neden çarpmayayım? 10 üzeri 4 çarpı 8 bölü 2 çarpı 10 üzeri 4 2 5. Dikkatli bakarsam arkadaşlar 2 kere 2 4, 8'i 4'e böldüm 2. 2 ile 5'i çarptım 10. Elimde ne kaldı bakın? 10 üzeri 4, 10 üzeri 4 ve 10 üzeri 1. Üslü sayılar tabanlar aynı, çarpma işlemi var. O zaman 10 üzeri 9 diyorum ve Denizli şıkkını işaretliyorum. 7. soruya gidiyorum arkadaşlar.
Yine klasik bir soru. Sıfırdan farklı olan tüm rakamlara tam bölünebilen sayılar hücreli sayı denir. 3A4 hücreli sayı ise A'nın alabileceği değerler. Hemen şuna bakıyorum. 3A4 sayısı o zaman 3'e, 4'e ve A'ya bölünecek. Önce 4'e bölünme kuralından gitmek istiyorum. 4'e bölünmesi için A'nın 0, 2, 4, 6, 8 olması lazım. Sıfırdan farklı dediği için 0'ı hemen sildim. O zaman A 2, 4, 6, 8'miş. Bakalım 324 için konuşuyorum. 324 sayısı 3'e bölünüyor mu? Rakamları topladım. Rakamları 9, demek ki 3'e tam bölünüyor. Sonu 24. 24 4'e tam bölünüyor. A sayısı yerine artık 2 gelmiş oldu. 2'ye tam bölünüyor. Demek ki A sayısı 2 olabilir. Kenara yazdım. Devam ediyorum. 344. 344 arkadaşlar bir kere 3'e tam bölünmüyor. Çünkü rakamlarını topladım. 11, 11 3'ün bir katı değil maalesef. O yüzden otomatikmen bu elendi. Devam ediyorum. 364. Rakamları toplamı yine 3'ün katına bakıyorum. 10, 13. 3'ün katı olmadığı için yine elendi. 6'yı denedim. Hadi bir de 384'ü deneyelim. Rakamlarını topladım. 8, 12, 15 3'ün katı. Sonrasına baktım. 4'ün 84 4'ün katı olduğu için 4'ün katı. 384 8'in tam katı ona bakacağım. Garanti olsun. Tam bölünüyordur muhtemelen de. 384 arkadaşlar 38'inde 8 4 kere 4 kere 8 32 64. Aha da 46 çıktı. Demek ki tam katıymış. Yani 384 sayısı hem 3'e hem 4'e hem 8'e bölündüğü için A rakamı yerine 8 gelebilir. 2 de gelebiliyordu. Toplamı dediği için onu buldum ve 8. soruya doğru gidiyorum. Aşağıdaki gerçel sayı doğrusu üzerinde 3 nokta alınmış. Çokgenler çizilmiş. Bir çokgenin kenar sayısı ile çokgenin içindeki sayının çarpımı çokgenin üzerinde konu tablonun sayı eşit. Kaçgen bu? Altıgen. O zaman 6 çarpı x eksi 3. Sol tarafta kaldığına göre daha küçük üçgen olduğu için 3 çarpı x artı 2 ve daha solda kaldığı için 4 çarpı x. Sanırım bu eşitsizliği çözünce doğru çıkacak. Hadi bakalım. 6x eksi 18 3x artı 6 4x. Elimle arkadaşlar şu tarafı kapattım. Şuraya yazı vereyim tekrardan daha rahat görelim. 3x'i karşıya attım. X kesin 6'dan büyük. Birinci ile ikinciyi yan yana yazıp çözmeye karar verdim. Evet. 3x'i bu tarafa attım. Eksi 18 karşıya gitti. 24. X küçüktür 8. Yaşasın. 6'dan kesinlikle büyük ama 8'den küçük olan sayı zaten 7'dir diyorum. Ve 8. soruyu da Bursa bularak arkadaşlar 9. soruya geçiyoruz. Haydi.